Böyle küçücük bir toprağımız olsa domatesi, patatesi ne istiyorsan ya patlıcanını bile ekebiliyorsun, kendin yetiştirebiliyorsun.
Başladım. Evet arkadaşlar, şöyle bir uzak doğudan, Çin'den bir cihaz getirdik. Wireless müzik diyor.
İki gün ya, iki gün sadece iki gün vakit ayıracaksın kendine.
Transmitter recorder diyor. üçün birin beş sıfır diyor.
Komiserim vallahi denizine gir çık, bir çayını iç, kahvaltını yap, o bile yetiyor insana.
R X var, T X var. <clears throat> R X alıcı, T X verici.
Komiserim termosta çay var. İsterseniz, tiksinmezseniz beraber içebiliriz.
Biz T X moduna veriyoruz. Şimdi televizyonumuz var. Fakat televizyonda Bluetooth sistemi yok.
Komiserim siz için o zaman. Ben evden çıkmadan içtim zaten.
Bluetooth'lu bir adet hoparlörümüz var, J B L.
Biraz yolumuz var.
Bu televizyonun sesini bu cihaz sayesinde buna aktaracağız.
Tabii tabii.
Onu deniyoruz. Bunun için bir adet jack'a ihtiyacımız var.
Çok özür dilerim.
Kulaklık jack'ıdır.
Hemen bir annemi aramam lazım. Bir şey soracağım. Affedersiniz. Alo? Anneciğim, bu telefon faturası babamın numarasının mı senin mi?
Arkadan kulaklık girişine taktım. Televizyon kulaklık girişi devreye girdiği için sesi kesti. Şu anda cihazı açtım. T X'e kulaklığı takıyorum. Cihazı açıyorum. Bağlanmasını bekliyoruz bir süre. Cihaz kendisi otomatik olarak buluyor ve cihazla eşleştiriyor. Evet, Bluetooth modunu bas-, bastık. Bluetooth'la taraması lazım cihazı. Şu anda bağlanmış olması lazım.
Ya.
Connect yaptı.
Bak annenin de kafası karıştı. Yapmayın kızım. Olmaması lazım.
Şu anda gelin. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Cihaz burada. Gel benimle.
Abi neredesiniz ya? Bu ne lan?
Evet.
Ne olmuş böyle ya?
on metre kadar mesafemiz var.
Alaaddin hayırdır?
Artık televizyondan ses gelmiyor.
Adamı ağacın içine böyle bırakmışlar.
Bluetooth hoparlörümüzden ses geliyor.
Vallahi merkezden ihbar geldi, kalktık geldik.
Evet. Biz bunu
Ben de bilmiyorum yani. Bismillahirrahmanirrahim.
dört dolara aldık. Şu o zamanlar altı liraydı dolar. Şimdi yedi oldu. Yani hesabını siz yapın ama on beş lira da buna gümrük vergisi ödedik.
Siz mi yaptınız oğlum?
P T T getirirken kesti.
Biz niye yapalım abi böyle bir şey?
Yalnız güzel bir cihaz.
Yani işkence falan da var gibi de tam bilemiyorum.
Yani Bluetooth sistemi olmayan televizyonların kulaklık girişi var ise kulaklık girişine bağlıyorsunuz.
Olay yeri olmayınca. Olay yeri niye yok Alaaddin?
Bluetooth'unuzu açıyorsunuz. Kendisi otomatik görüyor, bağlanıyor ve bu şekilde sesi istediğiniz yere on metre kadar taşıyabiliyorsunuz.
Bu ne oğlum? Boyalar boyalar. Biraz toparlayın lan şurayı. Panayıra çevirmişsiniz oğlum. Kimliği mimliği nedir bunun?
Bunu biz televizyon için aldık. Hani başka kulaklık çıkışı olan başka bir cihazla da Bluetooth cihazlarla eşleştirir.
Amirim zaten çıplak göründüğü gibi.
Ama televizyonda çok güzel oluyor.
Yani ben de yeni intikal ettiğim için hani bilemiyorum.
Çünkü ses yanımızda oluyor.
Olay yeri bir gelsin, bir baksın.
Televizyondaki hani sesin kesikliği, sesin derin olmayışı çok kötü bir şey ama Bluetooth hoparlörümüzde böyle bir şey olmuyor.
Yani bilmiyorum ya. Geciktiler tabii birazcık.
Gayet net ve başarılı bir sesi var.
Ha, ben konuşmam duyulsun diye
Evet.
Yakını mıyız oğlum biz bu cesedin?
kıstım ama gayet güzel bir sesi var.
Amirim şimdi bir tane tekerlek izi var.
Bak
Şu şekilde.
Sizin geldiğiniz
tekerlek diyor ya. Oğlum ne tekerleği lan?
Evet.
Dediğim gibi.
Yani bizi niye dikiyorsun sabah sabah buraya anlamadım ki.
Evet.
Biz niye herkesten önce buradayız?
Şu şekilde.
Ben bunu soruyorum ya.
Haklısınız. Haklısınız. Ben e, benim şahsi kanaatim yani ceset buraya başka yerden getirilmiş diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Ben
Bildirimleri
Ne yapacağız
öyle.
açıp beni takip etmeye devam edin.
biz böyle ya?
Hepinize iyi günler, iyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın.